Astor bu tarafta en çok sürpriz yapan şirketlerden bir tanesi. Hem bilanço olarak biraz daha beğendiğimiz bir şirket. Hem de burada hissede ciddi anlamda bir yukarı yönlü dönüş gördük biz. Yani bilanço açısından artı hissede bir talebin oluştuğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama sonuç itibariyle hisse çok böyle anormal de ucuz değil, onu da söyleyeyim. O yüzden buralarda biraz 107'nin üstünde 108'in üstü biraz sıkıntılı olabilir. Yani çünkü hisse senedi 68 seviyesinden 107'ye kadar yükseldi. Yani ciddi anlamda bir tepki verdi. Piyasaya göre çok daha güçlü bir tepki. Onu söyleyeyim. Birçok hisse senedi hem bu sektörde hem piyasada bu kadar iyi bir tepki yükselişi içerisine girmedi. Daha önce biliyorsunuz Ekim aylarında bu hisseyi yani sektör içerisindeki en çok beğendiğimiz hisseler arasında olduğunu hep her fırsatta söylüyoruz zaten.
Hı hı.
Burada da iyi bir ortam yakaladığı zaman işte böyle hisseler hemen ayrışıyor. Önemli olan o ortamı denk gelmesi ama bunun öncesinde sizin hisseleri iyi seçmeniz lazım. Yani o hisseyi doğru seçemezseniz bu yükselişi mesela diğer hisselerde yakalayamıyorsunuz sektördeki diğer hisselerinde. O yüzden önce doğru hisseyi bulmak gerekiyor. Sonra piyasa koşullarının biraz daha iyi olmasını görmek gerekiyor. Yani aynı Aselsan örneğindeki gibi. Yani önce iyi hisseyi bulacaksın. Ondan sonra o hisseyle ilgili konjektür iyiye gidiyorsa zaten o hisse ayrışıyor.
Hı hı.